Menemeni diğerlerinden daha farklı yaptığımız için daha çok dikkat çekiyoruz. Gençler tarafından bu soru bana çok soruluyor. Bizi ayıran tek farkımız bu sosun farklı bir tat vermesinden.
Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Sizlere lezzetleri göstermeye devam ediyoruz. Nereye geldik? Bugün sizi menemenciye getirdim. Arkadaşlar sordum menemeni nerede yiyebiliriz diye. Asrın menemeni yemen lazım. Burada Müslüm Usta ile birlikte sizlere kendi tarzıyla iki farklı menemen yiyeceğiz. Eğer menemen seviyorsanız bu video tam size göre. Arkanıza yaslanın, güzel bir video başlıyor. Başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hazırsanız o zaman başlıyoruz. Müslüm Usta merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
Allah razı olsun. Sizler nasılsınız? İyisiniz.
İyidir, teşekkür ederim.
Sizi takip ediyoruz. Programımızı gayet beğeniyoruz.
Allah razı olsun.
Evet.
Ne mutlu ki bize. Yani biz de Diyarbakır'da böyle bir köşede kalmış olan lezzetleri göstermeye çalışıyoruz. Şimdi burada senin tarzınla menemen nasıl yapılıyor, bir de bize spesiyelini alacaksın.
Evet. İsmim Müslüm Ceylan.
Evet abi.
17 yıldır burayı işletiyorum. Menemeni farklı yaptığımız için, diğerlerinden daha farklı yaptığımız için daha çok dikkat çekiyoruz.
Şimdi seninle konuştuğum zaman sen dedin ki benim farkım tarzımdır.
Evet. Evet.
Ben doğrama işi yapmıyorum.
Evet.
Nasıl yapıyorsun bize?
Normal diğerlerinden bizi ayıran fark domatesi önceden kaynatmamızdır.
Nasıl oluyor o abi? Biraz anlatabilir misin?
Domatesi önceden hepsini doğruyoruz.
Evet.
Büyük bir tencereden kaynatıyoruz.
Evet.
Kaynattıktan sonra gelen müşteriyi nasıl istiyorsa sucuklu, kaşarlı, kıymalı, kavurmalı, spesiyal tarzda nasıl istiyorlarsa biz ona göre öyle yapıyoruz.
Evet. Evet. Peki bize gösterme imkanı var mı?
Tabii ki hemen.
Bir göster abi. Şu domatesi nasıl yapıyorsun?
Şimdi şu domates daha önce kaynatmış.
Bu kaynatılmış.
Taze günlük yapıyoruz.
Evet.
Tükettiğimiz için, tüketme potansiyelimiz olduğu için önceden bunu kaynatıyoruz.
Tamam, ne var onun içinde?
Bir sos var yani biberdir, domatesden oluşan.
Salça da var mı içerisinde?
Salça biz kullanmıyoruz.
Aynı gün hazırlıyorsun, kaynatıyorsun, bekliyorsun.
Tabii.
Müşterinin geldiği zaman hemen yapıp veriyorsun.
Evet. Tabii, evet.
Peki oradan deseler ki kardeşim niye doğrama yapmıyorsun?
Doğrama tarzında isteyen olduğu zaman biz doğruyoruz. Ama bizi ayıran tek farkımız bu sosun farklı bir tat vermesinden dolayıdır.
Sen bu şekilde mi biliniyorsun?
Evet, bu şekilde biliniyor.
Peki ustam bugün sen bize, senin spesiyelin nedir? Bize hangi menemenleri yapacaksın?
Kavurma kaşarlı var, kıymalı, kavurmalı, sucuk kaşarlı var.
Tamam.
Ama ben en çok satılan kavurmalı veya kavurma kaşarlı yapabilirim. Sizin tavsiyenize göre nasıl istiyorsanız size yaptığım için.
Evet. Şimdi sordum arkadaşlar, dediler ki kavurmalı da çok güzel yapıyor, kaşarlı da çok güzel yapıyor.
Evet. Kavurmalı çok güzel. Evet, ikisi de çok güzel oluyor.
Sen o zaman bana ikisini yap, yaparken de muhabbet ederiz seninle.
Tamam. Evet. Evet, önceden kaynattığımız sostan, yarım kaynattığımız sostan şu da kaşarlı için normal porsiyonluk yapıyoruz.
Evet.
Ne fazla ne eksik.
Ustam biz şu anda yazın son aylarındayız. Doğal domatesin son günlerindeyiz.
Evet.
Domates bittiği zaman sen nereden domates temin ediyorsun? Kışlık domates mi yapıyorsun? Yoksa önceden konserve mi kullanıyorsun?
Şimdi ben şu domatesi ocağa kadar kullanabiliyorum. Çünkü bizim özel domatescimiz var.
Mesela şu anda yaz domatesi yavaş yavaş bitiyor.
Evet.
Biz domatesi daha doğudan temin ediyoruz. Mesela ahlat.
Bitlis tarafından, Ahlat tarafından, evet. Yani sen hiç konserve kullanmıyorsun.
Konserve kullanmıyoruz. Sadece bir buçuk ay boyunca daha bile sera domatesi kullanıyoruz.
Evet.
Konserve biraz ekşimsi oluyor ve müşterilerden çok şikayet geliyor. Normal acılı isteyene bile hafiften pul biber atıyoruz.
Acı atıyorsun. Peki hep soruyorlar ya, soğan girer mi girmez mi menemene? Senin menemende soğan var mı?
Gençler tarafından bu soru bana çok soruluyor. Soğanlı mı soğansız mı? Bizim doğu kültüründe, Güneydoğu kültüründe genellikle insanlar menemeni soğansız yer.
Evet.
Ama batı tarafından gelen bir müşteri ise menemeni daha çok soğanlı tercih ediyor.
Soğansız.
Yani damak tadına göre değişiyor. Daha önce yağ koymuşum ama hafif mesela yağlı isteyenlere bir hafif yağ koyabiliyoruz sonradan.
Tamam. Tamam.
Şu anda kavurmalı isteyen için kavurmamızı doğrayıp içine atarız.
Kavurman hazır mı yoksa kendin mi getiriyorsun?
Kavurma ev kavurması, ev yapımı kavurma.
Ev kavurması değil mi?
Kavurmanın ölçüsü bellidir. Herkese standart kuruyoruz. Yani siz buradasınız diye ben ne fazla koyuyorum ne eksik.
Yani az fazla falan. Heh. O olay çok güzel.
Evet, yani ortalama, çünkü kavurma normal koyuyorum. Çok aşırı fazla değil ki bu menemen olduğu için orta bir düzeyde koyuyorum. Ama kavurmalı yumurta isteyenlere fazladan kavurma koyuyoruz. Şöyle kavurmamızı bıraktıktan sonra, ama müşteri var bol kavurmalı olsun diyorlar. Ona göre ona da bol, tabii.
Fiyat çıkıyor ortaya. Bunların fiyatını hepsini videonun sonunda seninle birlikte söyleyeceğiz.
Evet, sade menemenimize normal biber, pul biber, domates ve yumurta girer. Normal klasik menemen.
Peki seni tercih eden genellikle yani hangi taraf oluyor? Öğrenci kesimi mi yoksa esnaf mı yoksa...
Bizi tercih eden genelde asker ve öğrenci. Kaşar yumurtayı kırdıktan sonra, karıştırdıktan sonra, evet yumurta da kırıyoruz.
Heh, buna yumurta da kırıyorsun buna. Tamam.
Ama yumurtasız diyen olduğu zaman da yumurta bırakmıyoruz.
Peki Müslüm Usta, sana bir şey soracağım.
Evet.
Sen böyle her zaman menemen yiyor musun burada? Yani her gün yiyor musun kendi menemenini?
Yemekçi kendi yemeğinden her zaman yemez. Arada bir bunu yiyoruz. Gidip ciğer yiyoruz. Diyarbakır'ımızın ciğeri meşhur. Paçacıya gidiyoruz. Diyarbakır'ın paçası da meşhur.
Evet. Yani diyorsun ki ben her zaman menemen yemiyorum.
Tabii biz esnaf olarak mesela her zaman aynı yemek hiç kimse yemez. Şu anda tam pişme kıvamına geldi kavurmalı menemen.
Yumurtayı evet çırpmadan atıyorsun böyle üzerine.
Şu an yumurtayı koyuyoruz içine.
Tamam, güzel.
Şöyle karıştırıyoruz.
Oh.
Genelde yaptığımız menemen biz karıştırıyoruz.
Karıştırıyorsun.
Evet, şu şekilde şu kıvama geldikten sonra şu kavurmalı menemenimiz tamam.
Kavurma üzerine.
Şu anda servise hazır.
Tamam, o beklemeye hazır. Tamam.
Evet, servise hazır.
Tamam, o köşede beklesin.
Yani şu kaşarlı menemene tat veren özellikle kaşarlı marka olması gerekiyor. Çünkü piyasada, evet, çünkü piyasada çok kalitesiz malzeme var.
Malzemenin iyi olması lazım.
O yüzden tabii daha uygun, tabii yok, kullanmıyorum.
Yani şimdi uygun fiyata veriyorsun diye kötü malzeme kullanmıyorsun.
Bir de beni diğerlerinden ayıran tek bir farkım da var.
Nedir abi o?
Mesela dükkan bize ait olduğu için biz müşteriye herhangi bir fiyat, ekstradan fiyat atmıyoruz, hani kira bedeli.
Tamam. Sen diyorsun ki dükkan bana ait olduğu için ben fiyatları arttırmıyorum. Minimum seviyede tutmaya çalışıyorum.
Minimum artıyoruz da ama minimum artıyoruz yani. Yani
Yani buradaki insanlar esnaftır, öğrencidir, zorlanmasın diyorsun.
Ekonomik şartlara göre evet, ekonomik şartlar zorlanmasınlar. Çünkü fiyatı artırdığın zaman hemen müşteri kaybediyorsun.
1 lira bile artırsan bile etkileniyor insanlar.
Evet. Kaşarımızı biz şöyle üstüne serpiyoruz.
Tamam, güzel.
Çok aşırı kaşar bırakırsan sakız gibi olur. Menemenin tadını alamazsın. Şu anda bu menemen tamamdır.
Tamam.
Servise hazır. Biz de onun yanında salatalık turşusu, şu acı biber bırakıyoruz.
Bir de ekmek, olay budur diyorsun.
Evet, ekmek.
Şimdi masaya geçelim. Bu güzel menemenin tadına bir bakalım usta.
Evet.
Ve geldik en güzel ana, tadım zamanı. Dostlar şöyle masamızda bir kavurmalı menemenimiz var. Bura özel spesiyel. Bir de normal kaşarlı menemenimiz var. Ama öncesinde şunu söyleyeyim. Şimdi ustanın dediği gibi benim tarzım diyor. Ben doğrama yapmıyorum. Ben doğradıktan sonra kaynatıyorum. Gelen olduğu zaman pat diye hemen veriyorum. Hem bu şekilde tadı güzel oluyor hem de daha pratik oluyor. Gelen adam da çok fazla beklemek zorunda kalmıyor. Çünkü bazen bir anda 10 tane sipariş çıkıyor. O yüzden bu şekilde yapıyor. Şimdi menemen diyorlar ki çatalla yenmez. Şöyle ekmeği açacağım. Tamam mı? Önce kavurma. Kavurma olursa çok hoşuma gidiyor. Emir şöyle yaklaş şöyle. İnşallah çok sıcak değildir. Ağzımızı yakmayız. Güzel. Bir daha alacağım. Kavurmanın tekrar tadına bir bakalım. Yani şu olabilir, belki kavurma ağır olabilir ama güzel. Ustamın dediği gibi böyle bir eşkimsi bir tat yok. Hani hoşuma gitti, tadı, tuzu yerinde gayet. Acısı da çok abartılmamış. Bu arada bir de menemenin tadına bakalım. Ustam da keşke bir sıcak yeseydim böyle bu kaşarı böyle sakız gibi olsaydı. Kaşarı da bu şekilde. Bunun tadı farklı. Yani o kaşarın vermiş olduğu tat farklı bir aroma çıkartıyor ortaya. Masada şunlar var. Biber salatalık. Bir de menemen, bir de ayran. Şimdi deseniz ki sen kaşarlı mı yoksa kavurmalı mı dersen bir daha kaşarın tadına bakacağım. Şimdi menemen güzel. Gerçekten güzel. Hoşuma gitti. Yalnız şöyle bir şey var. Sade böyle çok ağır bir şey yemek istemiyorsan sabah kalsın öğle yemeğinde şunu tavsiye edebilirim. Ama desen ki ben biraz böyle protein ağırlıklı beslenmek istiyorum, biraz sağlam bir şekilde öğün atlatmak istiyorum dersen şunu sana tavsiye edebilirim. Etin olduğu yerde günah olmaz. Sevap daha çok olur. Tekrar bunun tadına bakıyoruz. Yanında bir de ayranımız var. Şunun fiyatı tek şey bir menemen 16 lira. Kavurmalı fiyatı 16 lira. Uygun fiyata veriyor, öyle söyledi bana. Şu da 12,5 lira. Kaşarlı menemen. Sade 11,5 lira. 1 lira fark oynuyor. Ayranımız da 1,5 lira. Büyük boy olursa 2 lira. Uygun fiyata öğrenci de gelebilir, esnaf da gelebilir, fark etmez. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği de fark etmiyor. Hangisinden gelirsiniz gelin. Fiyatlar bu şekilde. Sevgili dostlar, biz bunu yemeye devam edelim. Videonun sonunda görüşürüz.
Bir de sucuk kaşarlı, bir de serviste hazır esnafa gider.
Bu da sucuklu, kaşarlı menemen
Esnafa gider.
esnafa gidiyor. Bu ne kadar? Bunun fiyatı ne kadar?
Şu 15 lira.
Müslüm Ustam, eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Gerçekten güzel olmuştu. Fiyatlarımız çok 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 uygun.
Uygun herkese şeyine, bütçesine göre uygun bir fiyat belirlemişiz.
Yani gelirseniz uygun fiyata karnınızı doyurabilirsiniz. Bizim amacımız da alternatif olarak, öğün olarak uygun fiyata neler yiyebilirsiniz onu size gösterdik. Hazır böyle yaz domatesi bitmeden güzel bir menemen yemek için de buraya geldik.
Misafirlerimize diyorum ki yani en uygun şekilde, güzel bir tarzda leziz bir menemen yemek istiyorlarsa fiyatı uygun olarak Asrın Menemen Kahvaltı Salonu tercih edebilirler. Yani herkese hitap ediyoruz.
Peki biz tam olarak neredeyiz?
Biz şu anda Diyarbakır'ın Yenişehir ilçesinin ofis semtindeyiz.
Ofis.
Evet.
Ofisteki postanın hemen yanındayız.
Ofis postahane bitişindeyiz. Bizim işte bir reklam oldu. Yaptığınız için biz teşekkür ederiz.
Bizim amacımız sokak arasında kalmış güzel değerli ustalarımızı ön plana çıkarmaktır.
Evet.
Teşekkür ettik. Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Amin. Sevgili dostlar, geldik güzel bir videonun daha sonuna. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Aklınızda varsa düşüncenizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu tarz daha farklı videoların devamı gelebilmesi için kanalımıza halen abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Diyarbakır'dan, ofisten herkese sevgiler, selamlar.